Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları, malumunuz olduğu üzere Gazze'de yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana süren Siyonist rejim saldırıları sadece bombalarla değil, cezaevlerinin karanlık duvarları ardında da devam etmektedir. Siyonist rejim, Filistinli esirlere yönelik gerçekleştirilen sistematik işkence ve cinsel istismar uygulamalarıyla adeta sessiz bir soykırım yürütmektedir. Bu süreçte en az altmış dokuz Filistinli tutsak insanlık dışı muamele ve işkencenin sonucu olarak şehit olmuştur. Siyonist medya kuruluşlarının yayınladığı görüntüler dahi zindanlardaki vahşeti ortaya koymaktadır. Bugün Siyonist rejim hapishanelerinde yaşananlar hepimizin bildiği Guantanamo, Ebu Gureyb ve Sednaya gibi işkence merkezlerindeki insanlık dışı uygulamalardan geri kalmamaktadır. Bahsi geçen zulüm merkezlerinin her biri sistematik işkencenin, aşağılanmanın, sessiz infazların ve hukuksuzluğun sembolü haline gelmiştir. Siyonist rejim zindanları da bu karanlık listeye adını yazdırmıştır. Siyonist rejim Gazze'yi bombalarla hedef alırken zindanlarda da Filistinli esirleri sindirme, yok etme ve direnişi kırma stratejisi izlemektedir. iki bin üç yılından beri tutsak olan Filistinli mühendis Abdullah Galip Bergusi'ye uygulanan sistematik işkence bu stratejinin somut bir örneğidir. Cezaevlerinde Filistinli direniş önderlerine yönelik suikast girişimleri ise bu zulmün başka bir boyutudur. yirmi dört yıl boyunca esir tutulan ve esir takası ile bırakılan Filistinli esirin ifadesiyle cezaevinde kaldığım yirmi dört yıllık sürenin son on beş ayında gördüğüm kadar şiddetli bir zulüm asla yaşamadım diyerek Gazze'de açlığın bir silah olarak kullanıldığı gibi zindanlarda da Filistinli tutsakların bilinçli olarak aç bırakıldığını ve ağır işkencelere maruz kaldığını aktarmıştır. Hamas ve işgal rejimi arasında yapılan esir takasında işgal rejiminin bırakmış olduğu esirler üzerindeki psikolojik ve fiziksel şiddete dair izler tüm dünya kamuoyu nezdinde görülmüştür. Bu gerçekler ortadayken Gazze'de ateşkes ve esir takası üzerinde Hamas'a taviz ver diyenlerin öncelikle zindanlardaki bu utanç tablolarına bakması gerekir. Gazze ve Batı Şeria'ya yönelik saldırılar ile tutsak Filistinlilere uygulanan zulüm son bulmadıkça bir çözümden söz etmek mümkün değildir. Uluslararası kuruluşlar, insan hakları örgütleri ve İslam dünyası Siyonist rejimin Filistin'deki işgal ve soykırım politikasının devamı olarak cezaevlerinde de uyguladığı insanlık suçlarına ve zulme karşı acilen harekete geçmeli ve önlemler almalıdır.